Çok basit ya. Koca devletsin, iki bin yıllık devlet hakkından bahsediyorsun. Evrağı kimin getirdiğini, o raporu kimin verdiğini iki dakikada bulursun ki. Bence bu bile şaşırtıcı bir adım ama bugüne kadar herhangi bir meclis araştırmasından bir sonuç aldığımızı ben hatırlamıyorum. Susurluk konu komisyonu vardı, hatırlar mısın? En meşhurlarından biri. Şöyle şöyle dosyalar yazıldı, şöyle şöyle. MİT müsteşarını çağırdılar, herkesi çağırdılar, dinlediler ettiler. Kayboluyor. Unutturma. Dertleri bize bunu unutturacaklar. Bir şey yapıyormuş gösterecekler. Çünkü çok meşhur tabir vardır. Bir şeyi çürütmek, unutturmak istiyorsan komisyona havale et. Öyledir. Komisyona havale edilmiş diyorsa bil ki tamam onu şey yapmışlar. Turizm Bakanlığı kurtarmak, gerçek suçluları saklamak, toplumun gazını almak üzere işi meclis araştırması veriyoruz. Ne yapacak meclis? Ne yapacak? Çok basit abi. Bu atla deve değil ki. Bir tane otele bu ruhsatı kim imza, imza aç, raporu çıkar. üç dakikada imzaların kimden olduğunu bulursun zaten. Yok on gün bekleyecekmişiz de on gün içinde bunu bulacakmışlar da. Tamamı öfkeyi yok etmek, bize unutturmak, Soma gibi, yani aklına gelecek bütün kazalar gibi. Ve biz üç gün sonra bunu da unutacağız. O yetmiş sekiz kişi öldüğüyle kalacak. Yeni bir kaza olacak, olacak. Bunun önüne geçemeyiz. Çünkü burası Orta Doğu ülkesi oldu. Değerleri olmayan, kurumları olmayan, denetlenmesi olmayan, yapanın yanına kar kaldığı bir ülkeye dönüştü ya. Göreceksin daha neler inşallah olmaz da. Çünkü denetleme diye bir şey yok. Burası devlet olmaktan çıkıyor. Burayı devlet olmaktan çıkardılar. Asıl meselemiz o.